Hocam gelin.
Hocam siz de buraya.
Tamam, teşekkür ederim.
Öyle değil mi?
Evet evet, gençler, benim iki çocuk sizden mezun.
Ha. Aynen, aynen, aynen.
Murat'la bak bu kadar insanı buraya getirdim.
Aynen. Biz de çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bizi de böyle...
Mutlulukla gitti, geldi. Tüm öğretmen arkadaşlara, müdür yardımcısı arkadaşlarımıza, müdür beye. Manevi değeri çok.
Evet. Yok yok, bizim e, böyle kalıcı olsun diye özellikle şey yaptık.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
E, bilin ki bu gerçekten söyleyeyim candan yani. Haberin. Onu özellikle belirteyim.
Sağ olun.
E, ama ne yapacaksın işte bunlar e, az da olsa. Aydınlar kenti Niğde'miz geçmişten beri eğitim öğretim konusunda hep Aydınlar kenti olarak anılmakta. Tabii biz üniversite sınavında bu Aydınlar, Aydınlar kenti olmayı sürekli tescilledik. Geçmiş yılda da zaten bir öğrencimiz Türkiye birincisi olmuştu. Biz her sene bir birinci çıkartacağız diye beklerken sağ olsun Eren Şen öğrencimiz bize bu hazzı, bu zevki, bu huzuru yaşattı. Ben kendilerine öncelikle Eren öğrencimize teşekkür ediyorum. Anne babasına teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi çok memnun etti. E, dilde Türkiye birincisi, T Y T'de Türkiye altıncısı, sayısalda da Türkiye yirmi birincisi olarak e, bizi gururlandırdı, ilimizi gururlandırdı, öğretmenlerini gururlandırdı, anne babasını gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Yani ben ön, ön- öncelikle bur- buradaki İl Mil, Mil- Milli Eğitim Mü- Müdürüme, sonra işte okul id- idaresine ve tüm öğretmenlerime, ilkokuldan liseye kadar hepsine, bil, bil- Bilsem'deki öğretmenlerime ve öz- özellikle de aileme çok teşekkür e- ediyorum. Hem tab tabii ki bu başarı çok çalışmanın ür- ürünü. Yani em- emeğimin karşılığını aldığım kanaatindeyim. Yani bu konuda pek söyleyeceğim bir şey yok çünkü her herkesin kendi şeyini bul- bulması lazım, çalışma yöntemini. Ben kendiminkini bulduğum için başarılı olduğum kanaatindeyim.
Peki ne okumak istiyorsun? Bölüm arzun nedir?
Ee, Benim düşüncem el- el- elektrik elektronik mühendisliği şahsen.
Ee, oğlum küçüklüğünden beri planlı programlı bir çalışma içerisindeydi. Tabii burada öncelikle ben e, gerçekten hani ilkokuldan liseye kadar e, tüm öğretmenlerine, emeği geçen tüm öğretmenlerine sonsuz teşekkür ediyorum. E, tüm okullarına da mutlulukla gitti, sevgiyle gitti. E, sayın öğretmenlerim gerçekten çok iyi bir şekilde emek verdiler ve emeklerinin karşılığını aldılar. Onun için e, öğretmenlerine, Bilsem'e, Fen Lisesi'ne, Niğde Fen Lisesi'ne, idarecilerine, öğretmenlerine, herkese çok teşekkür ediyorum.
Onu da ver.
Okul birinciliği e, plaketi.
Herkes, herkes katkısı kadar versin. Az dur Ahmet, uzak dur. Ahmet, az uzak dur. Ha. Herkes.
Söyledi.